Arkadaşlar hepinize merhaba ve iyi günler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. Sizlere rüyada ayran görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında ayran görenler meraklarını gidermek için buyursunlar. Uyuduktan sonra herkes farklı rüyalar görebilir. Bu rüyalardaki olaylar ve durumlar da rüya tabirlerine göre yorumlanabilir. O nedenle görülen her rüya belli bir anlam taşımaktadır. Rüyada ayran görmek nedir? Tüm ayrıntıları sizler için derledik. Rüyada ayran görmek, rızkın ve bolluğun işareti olarak yorumlanır. Rüyada yayıkta ayran yapılması kısmetin açılmasına neden olmaktadır. Rüyada ayran görmek. Rüyada ayran görmek değerli dostluklara ve hayırlı arkadaşlıklara yorulur. Bekar birisi rüyasında ayran gördüğü takdirde, çok kısa bir zaman içerisinde istediği kişiyle evlenebilir. Bekar birinin rüyasında ayran görmesi demek kısa süre içerisinde evlenmesine, evli olanlar için rüyada ayran görmekte hayırlı bir çocuk doğacağına rivayet olunur. Bardakta bozuk ayran olduğunu görmek ne anlama gelir? Rüyasında bozuk ayran gören kişinin yıpranacağı, sözler duyması olarak yorumlanır. Bazı yorumcular için ise rüyada bozuk ayran görmek, temiz bir kazanca ve ümitsizlikten sonra oluşan umuda işaret eder. Bunun yanı sıra rüyada bozuk ayran görmek, hayat boyu yalnız kalınmayacağını işaret edilmektedir. Rüyada ayran aldığını görmek. Rüyada ayran almak genel olarak hayırlı bir rüya olarak nitelendirilmez. Buna göre rüyasında ayran aldığını gören kişinin zor günler geçireceği rivayet olunur. Buna göre rüya sahibi genel olarak zorluklar ile mücadele etmektedir. Rüyada ayran içildiğini görmek. Rüyasında ayran içtiğini gören kişinin gönlü hoş olur. Bu da güzel ve hayırlı bir rüya olarak öne çıkmaktadır. Rüyasında ayran içtiğini gören kişinin çevresinde hayırlı ve iyi insanların olduğu rivayet edilir. Bu nedenle rüyada ayran içilmesi hayırlı bir rüyadır. Rüyada ayran çalkalandığını görmek. Bekar birisi rüyasında ayran çalkalandığını görürse, yakın zamanda birisiyle evlenmeye delalet edilir. Bu rüyayı gören kişi evli ise, yakın zamanda hayırlı bir çocuk olacağına delalet edilir.
Rüyada ayran çalkalamak hayırlı bir kısmet veya hayırlı bir çocuk olarak yorumlanır. Rüyada ayran döktüğünü görmek. Rüyasında ayran döktüğünü gören kimse, müsrif birisi olarak yorumlanır. Buna göre bu rüyayı gören kişinin harcamalarına dikkat etmesi gerekir. Ayran ile ilgili görülen rüyalar, genellikle oldukça hayırlıdır. Bunun yanı sıra rüyasında ayran döktüğünü gören kişi bereket ve hayırların da doğru kullanılmasını sağlar. Rüyada ayran dağıttığını görmek. Rüyasında ayran dağıttığını gören kişi, hayırlı bir iş yapabilir. Bu rüya, rüya sahibinin yapacağı bir hayır işiyle yorumlanmaktadır. Bu rüyayı gören kişi de malı ve parasından da bazı kimselere pay verebilir. Rüyasında ayran dağıtıldığını gören kişi, kısmetin de paylaşılacağı anlamına gelir. Rüyada ayran yapıldığının görülmesi. Rüyada ayran yapılması hayırlı bir şekilde yorumlanır. Rüyasında da ayran yapan kişinin kısmeti açılır. Bunun yanı sıra rüya sahibi hayırlı ve sonu güzel biten bir gönül ilişkisine başlar. O nedenle rüyada ayran yapılması güzel ve hayırlı bir rüya olarak bilinir. Rüyada ayran ikram etmek. Rüyasında ayran ikram edildiğini gören kişi, iyi ve kötü günde hayırlı dostlar edinir. Rüyasında ayran ikram edilmesi, iyi bir çevre ve sevgi dolu dostluklar şeklinde yorumlanır. Bu kişiler ise oldukça güzel ve sevgi dolu olarak ifade edilebilir. Rüyada yayıkta ayran görmek. Hayırlı ve kısmetli rüyalar arasında yer alan ayran, hayır ve bereket ile yorumlanmaktadır. Buna göre yayıkta ayran çalkalandığını görmek, kısmetin açılması olarak yorumlanır. Rüyayı gören bekarlar için ayran kısmet, evliler için ise hayırlı bir çocuk anlamına gelmektedir. Rüyada ayran görmek oldukça hayırlı ve bereketli bir rüya olarak yorumlanmaktadır. Yayıkta ayran görmek de oldukça hayırlı bir rüyadır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Rüyasında ayran görenler için umarım faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.